Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dızmana mini poğaçası ile karşınıza geliyoruz. Harika bir tarifimiz var. Hemen başlayalım. Bütün malzemeyi açıklama bölümüne yazacağım. Biraz mayamızı karıştıralım. Ardından tuzunu ve yumurtasını ekleyelim. Çok fazla bir malzemesi yok zaten ve pratik bir mini poğaça. Dızmana mini poğaça. Ununu aktaralım. Unumuzun elenmiş olmasına dikkat edelim. Kaşığımı sıyırıp elle devam edeyim. Hamurumuz tamamlandı. Üzerini streçleyip kırk dakika dinlendirelim. Evet, hamurumuz şişmiş. Çok güzel dinlendi hamurumuz. Oo, maşallah. Hemen toparlayalım. Biraz havasını alalım şöyle. Hamuru tezgahımıza alalım.
Kaseye yağ koydum. Şöyle elime vuracağım. Küçük küçük tutamlar açacağım. Ceviz büyüklüğünde. Çok fazla büyük değil. Bütün bezelerimizi hazırladık. İçine koymak için lor peynirimiz var. Lor peynirimiz için de biraz sıvı yağ kullanacağım. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanıyorum. İyice ezelim birbirine. Sırayla başlayalım şöyle. Elime hafif yağ sürüyorum şöyle. Bir kaşık kadar lor peyniri ekliyorum. İyice düzleştiriyorum. Yağlamış olduğum tepsime ekliyorum. Şöyle. Sonuncuyu da yerleştirdikten sonra üst sosunu hazırlayalım. iki su bardağı yoğurt ekledim kaseme. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay kaşığı ucuyla tuz ekliyorum. Bir tane de yumurta ekliyorum. Bunu iyice karıştıracağım.
İyice özleşti. Mini poğaçalarımızın üstüne sosumuzu gezdirelim. Birer yemek kaşığı her birinin üstüne. yirmi dakika böyle dinlendireceğim. Sonra fırına ekleyeceğim. yirmi dakika dinlendirdikten sonra böyle puf puf oluyor. Harika. Üzerine istediğiniz gibi. Ben haşhaş ekliyorum. İsterseniz çöreotu da ekleyebilirsiniz. Susam ekleyebilirsiniz. yüz seksen derece fırında pişirelim. Fırından fırına değişim sağlayabileceği için fırınlarımıza dikkat edelim. Evet, fırından aldım. Bir yirmi dakikada böyle bezini örttüm üstüne. Puf puf oluyor böyle. Şöyle puf puf harika. Böleyim ben sizlere. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.